HeloRobo, yüz yüzeden sonra en iyi sosyal ticaret. Sosyal ticarette bir ilk HeloRobo kolay reklam dönemi başladı. Birkaç tıkla Facebook ve Instagram üzerinden reklam vermeniz artık çok kolay. Neden mi kolay diyoruz? Veri yükleme ve içerik aktarmakla uğraşmaz, reklam hesabınızın olması gerekmez ve askıya alınma, engellenme durumlarıyla karşılaşmazsınız. HeloRobo kolay reklamla ürünlerinizi hazır reklam şablonlarıyla birleştirin, pazarlama ağınızı büyütün ve satış performansınızı katlayın. Gelin kolay reklam verme panelini birlikte inceleyelim. E-ticaret sitenizle birebir entegre çalışan HeloRobo sayesinde ürünleriniz otomatik olarak size listelenir. Buradan Facebook ve Instagram'da reklamını yapmak istediğiniz ürünleri seçin. Hedef kitle tipine uygun lokasyon, cinsiyet, yaş aralığı ve uygun davranış modeline sahip kişileri belirleyip ilerleyin. Günlük veya toplam bütçenizi, reklam başlangıç bitiş tarihlerini belirleyip sonraki adıma geçin. Ödemenizi gerçekleştirin ve bitirin. İşte bu kadar kolay. Üstelik kolay reklam lisansı HeloRobo kullanıcılarına ücretsiz. Kısa süreliğine geçerli indirim ve sürpriz hediye fırsatı için sen de hemen bize katıl. HeloRobo, yüz yüzeden sonra en iyi pazarlama, satış, iletişim, sosyal ticaret. Detaylı bilgi için helorobo nokta com'u ziyaret edin.